Bağ üreten üreticilerin hataları şu: anaçtan göz çıkartması. Şu gözler mesela. Şunlar yabancı.
Piç.
Yabancı. Şu şekilde. Bunları üretirken buradan çıkan gözleri önceden çıkmadan, yani üret, üretme aşamasında bunu silmeleri gerekiyordu. Yani bunu yok etmeleri gerekiyordu şunu. Burada göz bıraktıkları için bunun zararı bize oluyor. Niye? Buraya gücünü veriyor bağ. Bak bunlardan çok var geçen sene diktiklerimizde. Zaten belli eder. Yaprakları şu şekilde oluyor. Yabancı. O yüzden alırken dikkat etmek lazım. Üreticileri de uyarmak lazım bu konuda bence.
Çok sayıda var. Bunlar bayağı zarar verdi bağa.
Evet.